Herkese merhaba. Bugün çok heyecan verici bir konuğumuz var. Bu telefonu aylardır bekliyorduk. Yepyeni Xiaomi on yediden bahsediyorum. Teknoloji dünyası sonsuz gibi görünen dedikodular ve sızıntılarla çalkalanıyordu ama artık bekleyiş sona erdi. Xiaomi en yeni amiral gemisini resmen piyasaya sürdü ve inanılmaz iddialı açıklamalarda bulunuyorlar. Bunun sadece bir yükseltme olmadığını, akıllı telefon dünyasında bir devrim olduğunu söylüyorlar. Bu videoda bu iddiaları göreceğiz, tüm özelliklerine derinlemesine inecek ve Xiaomi on yedinin etrafındaki büyük beklentileri gerçekten karşılayıp karşılamadığını göreceğiz. Peki, Xiaomi on yedide ne gibi yenilikler var? Neredeyse her şey. Xiaomi geçen yılki modelden gelen geri bildirimleri dinlemiş gibi görünüyor ve her bir yönü iyileştirmek için baştan başlamış. Tamamen yeni bir tasarım, akıllara durgunluk veren hızlar vaat eden yeni nesil bir işlemci ve profesyonel D S L R'lara bile meydan okumayı hedefleyen Leica ile ortaklaşa geliştirilmiş bir kamera sistemi görüyoruz. Özellikler listesi, dürüst olmak gerekirse, inanılmaz. Xiaomi bu yıl açıkça hiçbir şeyi saklamıyor ve amiral gemisi pazarında doğrudan zirveye oynamayı hedefliyor. Ayrıntılara girmeden önce, keşfedeceğimiz temel özelliklere hızlıca bir göz atalım. Bu eğlenceli bir video olacak, o yüzden hemen başlayalım. Ekran altı nokta üç inç H P çözünürlük, yüz yirmi hertz tazeleme ve üç bin beş yüz nit parlaklık sunuyor. Gelelim kameralara. Elli megapiksel üçlü kamera dizilimi, elli megapiksel ana kamerada f bir nokta altı diyafram açıklığı var, gene elli megapiksel iki kamera geniş açılı oda iki nokta dört diyafram açıklığına sahip, üç kamerada elli megapiksel çözünürlüğünde telefoto lens barındırıyor. F iki nokta sıfır diyafram açıklığı var ve gelelim ön kameraya, o da elli megapiksel iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Videoda ana kamera sekiz K otuz F P S video kaydı yapabilirken ön kamerada dört K altmış F P S video kaydı yapabiliyor. Gelelim işlemciye. Qualcomm Snapdragon sekiz Elite Gen beş işlemcisini kullanan telefon emin olun çok güçlü, gerek oyunlarda gerek günlük kullanım veya yapay zekada süper akıcı. RAM kapasitesine gelecek olursak, on iki veya on altı gigabayt RAM seçeneği var, depolamada da iki yüz elli altı veya elli on iki gigabayt depolama seçeneği var. Gelelim bataryaya, yedi bin mAh büyük bir kapasiteye sahip. İ P ve şarj hızı da yüz watt by iPhone on yedi Pro Max'e göre çok iyi değerler ve bağlantılar, beş G yedi Bluetooth beş nokta dört var. Bluetooth altı nokta sıfır olmasını beklerdim aslında ve dayanıklılık konusunda, suya ve toza karşı dayanıklı çift sim kart desteği de sunuyor ve Android on altı HyperOS sürümlerini kullanacak ve fiyatı ülkemizde satış şu anda yok ama edindiğim bilgiye göre altı yüz otuz dolar fiyatı var. Benden bugün bu kadar. Telefon piyasası burada kanalına abone olmayı unutmayın.